Uğur Dündar, Sözcü. Çamur deryası Haliç yeniden altın boynuz mu olacak? Masanın çevresinde dört kişiyiz. Bedrettin Dalan, Adnan Kahveci, Erol Aksoy ve ben. Büyükşehir Belediye Başkanı Bedrettin Dalan, Haliç'i temizlemek için başlattığı projeyi ve altın boynuzu kirleten tersaneleri, fabrikaları ve kaçak yapıları yıkarken karşılaştığı güçlükleri anlatıyor. Hayatımda tanıdığım en dürüst ve değerli politikacılardan biri olan Adnan Kahveci de her olumlu işte olduğu gibi Haliç operasyonunda da Dalan'a destek veriyor. Beni o günkü toplantıya davet eden de Kahveci. İktisat Bankası'nın sahibi Erol Aksoy ise iktidardaki ANAP'ın kurucularından. Dalan'ın anlattıkları çok etkileyici. Haliç'in iki yakasında yeşil alanlar oluşturacağını, spor tesisleri yapacağını söylüyor. Sonra sözü asıl büyük projeye getiriyor. Önündeki kağıda Haliç'i kuşatan bir boru hattı çiziyor. Bunlar kolektörler diyor. Güneydeki kolektörlerle Haliç'i pisleten atıkları toplayıp Yenikapı'daki arıtma tesisine getireceğiz. Burada yüzde otuz beş kırklık bir kaba arıtma yapacağız. Daha sonra da Ege'den gelen hızlı dip akıntısına pompalayıp Karadeniz'e çıkmasını sağlayacağız. Böylece hem Haliç'e pislik akıtmamış hem de akıntı yaratmış olacağız. Üniversite akıntının hızını, taşıma kapasitesini ölçtü ve garanti verdi. Bu akıntıyla Haliç eski temiz günlerine kavuşacak. Dalan projesinin ayrıntılarını anlatırken gözümün önüne çocukluk günlerimin Haliç'i geliyor. Yazları Fener iskelesine yanaşan şehir hatları vapurlarının güvertesinden atlayışlarımız, Ayvansaray'ın gök mavisi sularında yarıştırdığımız kulaçlar, lapa lapa yağan kar altında gerilen misinanın ellerimizi kesmesi pahasına fener ışığıyla tuttuğumuz lüferler. Heyecanla soruyorum. Peki Haliç eski günlerine ne kadar sürede dönebilecek Sayın Başkan? Dalan sağ elinin işaret parmağıyla gözlerini gösteriyor. Haliç iki yıl içinde gözlerimin rengi gibi masmavi olacak. Söz veriyorum bu dört kişi en geç iki yıl sonra Fener'de yüzme yarışı yapacağız. Gerek Hürriyet gazetesine yaptığım haberlerimle, gerekse T R T'ye hazırladığım olay programıyla Dalan'ın Haliç operasyonuna büyük kamuoyu desteği sağlıyorum. Güney Haliç kolektörleri bitiyor, pislikler arıtılıp dip borularıyla akıntıya pompalanıyor. Ama Haliç umulan hızla temizlenmiyor. Aradan iki yıl geçiyor, görüntü yine değişmiyor. Bunun üzerine Dalan'ı arayıp soruyorum. Sayın Başkan ne oldu? Mayoyu giydik, güneş yağını sürdük, bekliyoruz. Gözlerinizin mavisi Haliç'e ne zaman yansıyacak? Dalan gülüyor. Merak etmeyin, yakında yüzeceğiz. Dipteki çamur tabakası çok yoğun. Sağladığımız akıntı bunu temizleyemiyor. Çamuru alacağız ki akıntı güçlensin.
O anda zihnimde şimşekler çakmaya başlıyor. Bedrettin Bey, bu iş taşıma suyla değirmen döndürmeye benziyor. Böyle yapacağınıza Haliç'i doğrudan Karadeniz'e bağlasanız, maliyeti yüksek olsa da gerçekçi bir çözüm sağlamaz mı? Hem boğaz da kirlenmemiş olur. Merak etmeyin, bu proje çalışacak. Kuzeydeki kolektörleri tamamlayıp boğaz suyunu Haliç'e akıttığımızda bu iş tamamdır. Kiralanan özel bir gemiyle Haliç'in dibinden binlerce ton çamur çıkarılıyor. Ama yine nafile. Haliç'in kara çamuru projeye direniyor. Bunun da nedeni dip akıntısının hesaplanmasında yapılan ciddi bir hata. Üniversitedeki uzmanlar Yeni Kapı'dan borularla kanaldaki akıntıya pompalanan pisliklerin hiçbir engele takılmadan Karadeniz'e ulaşacağını hesaplamışlar ama araştırma sırasında Rumeli Kavağı açıklarındaki doğal basamak unutulmuş. Yani üniversitedeki hesap boğaza uymamış. Bu nedenle tam verimli çalışmıyor. Yeni Kapı yönünden akıntıyla birlikte gelen atıklar bu basamağa çarpıyor ve bir bölümü su üstüne çıkıp tekrar geriye dönüyor. Basamağa rağmen geçenler Karadeniz'e ulaşıyor. Böylece Haliç istenilen hızla temizlenmediği gibi Boğaz da kirleniyor. Bedrettin Dalan çok uğraştı, kısmen temizledi ama Haliç'i gözlerinin mavisine dönüştüremedi. İstanbul'un yağmurları ve taşkınları önce Alibeyköy ve Kağıthane derelerini, onlarla da Haliç'in zeminini çamurla doldurmaya devam etti. Taşıma çamurla da akıntının sağlanamayacağı ortaya çıktı. Haliç'teki çamur adacıkları büyüdükçe büyüdü. Tayyip Erdoğan da belediye başkanlığı döneminde altın boynuzu temizleyebilmek için çok gayret sarf etti. Kuzey Haliç kolektörleri onun döneminde tamamlandı. Binlerce ton çamur çıkarıldı. Bunlar kurutulduktan sonra Karadeniz kıyısındaki kömür ocağı çukurları dolduruldu. Son ve en büyük hamle ise Büyükdere'den başlayan ve yerin otuz metre altına kazılan beş kilometrelik tünelle Boğaz'ı Haliç'e bağlayan Kadir Topbaş'tan geldi. Buna göre Boğaz'ın bol oksijenli suları Haliç'e akacak, böylece sağlanan akıntıyla Haliç, Dalan'ın göz rengi gibi açık mavi olmasa bile Boğaz mavisine dönecekti. Ayrıca Yeni Kapı'da kaba arıtma yerine biyolojik arıtma yapılacaktı. Böylece Boğaz'ın kirlenmesinin önüne de geçilmiş olacaktı. Ama son günlerde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun başlattığı girişimden anlıyoruz ki bu projede hedeflenen sonucu vermemiş. Çünkü Kağıthane ve Alibeyköy dereleri her yıl Haliç'e altmış bin ton çamur taşıyorlarmış. Bu nedenle son yedi yılda tabandaki çamur miktarı dört yüz bin tonu bulmuş.
Belediye çözüm olarak yılda iki yüz seksen bin ton çamuru bertaraf edecek tarama gemisiyle toplama, kurutma ve hafriyat alanlarına taşıma tesisi kurmuş. İmamoğlu iddialı. Haliç'i canlandıracağız. dört yüz bin ton çamuru yıllar içinde yok edeceğiz. Su kalitesinin düzelmesiyle birlikte canlı çeşitliliğinin artmasını sağlayıp altın boynuzu yeniden cazibe merkezi yapacağız, diyor. Ne diyelim, bin dokuz yüz seksenli yıllardan beri gördüğümüz rüya, dileriz bu kez gerçeğe dönüşür. Uğur Dündar, Sözcü.